İşte orada geliyor. Hadi Efekan, kendini belli etmeden bunu başarabilirsin. Hadi oğlum. Dikkatini dağıtman gerek onun. İşte bu. Efekan, demek bana tuzak kurmaya çalıştın öyle mi? Ama bak yakaladım seni. Beni yakalamış olabilirsin, tamam mı? Ama asıl planımın ne olduğunu asla öğrenemeyeceksin. Sen öyle san. Yanımda silah var, bana hiçbir şey yapamazsın. O yapamaz. Ama ben yapabilirim. Arkadaşlar, kimsesiz çocuk Osman'ı kaçırıyoruz. Ondan intikamımızı alacağız. Herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Hem videoyu beğenip hem abone olanlar yoruma adını yazsın. Ve bizden bir kalp kazansın, tamam mı? Hadi bakalım bitirelim şu işi. Hop hadi ay abi, nerede koydun, silah çıkacak şimdi. He, sen ne kendi kendine konuşuyorsun yani öyle. Biraz daha dayan Efekan, biraz daha dayan. Bu işi bitiriyoruz arkadaşlar. Evet bakalım, hadi bayıltacağım, kimsenin görmemesi lazım. Hazır mısınız? Hop, al bakalım, tamamdır. Oyamaz ay abi bayıldı, şimdi ne yapacağız? Sakin ol. Şimdi bunu buradan götüreceğiz, tamam mı? Hiç kimsenin görmemesi gerekiyor. Yoksa tekrardan hapse gireriz. Ve bu sefer bizi kimse kurtaramaz. O zaman acele edeyim abicim. Bunu iyi akıl ettik Efekan. Yürü hadi yürü, çabuk, acele etmeliyiz. Kimse bizi görmesin. Hemen arkandayım abi.
Ya Kerem komiser de bugün bana mesai yazmış işte ya, Allah Allah, anlamıyorum, sürekli çalışacağız mı?
Bence de ya, bence de.
Of ya of. Ha? O ne lan, ne oluyor orada?
Ne oldu ya, ben bir şey görmedim.
Burada kal, orada biri vardı. Sanki birini kaçırıyorlar gibiydi. Hey oradakiler, durun bakalım, size diyorum. Alo durun, polis, polisim ben, polis. Ha? Hiç kimse yok. Of ya, ben yanlış mı gördüm? Neyse, çocuklar oyun oynuyordu herhalde.
Hey, var mı bir şey?
Yok yok, çocuklar oyun oynuyordu herhalde. Ben de geliyorum, görev yerime döneyim hemen.
Heh, gerçekten de ucuz atlattık Efekan. Evet abi, gerçekten de ucuz atlattık. Hadi bir an önce şu sersemi götürelim buradan, kimseye yakalanmamamız gerekiyor.
Her yere baktım Kerem komiser ama hiçbir yerde yok. Osman'dan haber alamıyorum.
Sakin ol. Daha kaybolalı birkaç saat oldu. Geri dönecektir.
Hayır, hiç böyle yapmazdı. Telefonlara da cevap vermiyor. Kesin başına bir şey geldi.
Merak etme. Ben arama ekibi oluşturacağım, tamam mı?
Kerem komiser efendim, istediğiniz gibi Arda Bey burada.
Tamamdır, ben birazdan geliyorum polis.
Tamamdır efendim, hemen iletiyorum.
İşte Arda'yı da çağırdım, gördün mü? Her şey yoluna gidecek, merak etme.
Of, umarım dediğiniz gibi olur Kerem komiser.
Kerem komiser birazdan geliyor, burada kal tamam mı?
Tamamdır, bekliyorum memur bey. Burada bekle, birazdan geliyorum.
Bekliyorum Kerem komiser.
Bakalım bu işin arkasında Arda mı varmış? Evet bakalım. Arda, demek geldin öyle mi? Evet Kerem komiser, geldim.
Ama beni niye çağırdığını anlamadım.
Sana bir defa soracağım. Kimsesiz çocuk Osman'ı siz mi kaçırdınız? Çabuk söyle.
Ne? Hayır, benim böyle bir şeyle alakam yok Kerem komiser.
En son beni öldürmeye çalıştığında da böyle diyordun Arda.
O başkaydı. Çok sinirlenmiştim ama bu konuyla alakalı hiçbir bilgim yok.
Umarım dediğin gibidir. Eğer bu işin arkasından da sen çıkarsan bir ömür hapisten çıkamazsın, haberin olsun.
Merak etme Kerem komiser, öyle bir şey olmayacak.
Umarım dediğin gibidir Arda. Hadi bakalım. Tamam, merak etme. Oğlunu bulacağız. Hemen bir arama kurtarma ekibi oluşturuyorum.
Çok teşekkür ederim Kerem komiser.
Nerede olabilir bu, nerede olabilir?
Of, Kerem komiser çok kızgın. Bizim çocuklardan da haber alamıyorum arkadaşlar ama onlar olabilir mi? Yok yok, böyle bir şey yapmazlar herhalde. Artık ders almışlardır. Arkadaşlar siz biliyorsunuz. Osman'ı kim kaçırdı? Bilen varsa yoruma yazsın lütfen. Bu iş çok önemli. Yoksa bunu kim yaptıysa hapse girebilir, tamam mı? Hemen bizimkileri bulmalıyım.
Nasıl Osman? Senin için hazırladığımız odayı beğendin mi? Söyle bakalım.
Aa, bunu ödeyeceksiniz. Soracağım bunun hesabını size, tamam mı?
Bak bak hala konuşuyor. Elimizden kurtulamazsın oğlum. Bizim dükkanımızı ele geçirdin. Senin yüzünden babamız işsiz kaldı. Bunun hesabını vereceksin. Evet vereceksin, tamam mı? Ben de aynı şeyi söyledim Efekan. Biliyorum, ben de aynı şeyi söyledim. Ya of, tamam, bu işi bana bırak sen, Allah Allah ya. Şimdi söyle bana. Sana uzattığımız seneti imzalayacaksın. Üstündeki tüm mal varlığını tekrardan bize iade edeceksin.
Hayır, bunu asla yapmam.
Öyle mi? O zaman bu sopayı kafana yersin böyle, tamam mı?
Aa! Göreceksiniz, mahvettim oğlum sizi.
Hadi mahvet de göreyim bakayım, al şunu da işte böyle.
İkiniz de bunun hesabını vereceksiniz. Hapislerde sürüp sürüp sürüneceksiniz.
Bu hala konuşmuyor. O zaman bir elektroşok lazım buna abi. Doğru söylüyorsun Efekan. Elektroşok buna iyi gelir.
Hayır yapma. Yapma diyorum sana.
Tamam ya, sakin ol, bir şey olmayacak. Al bakalım, al bakalım şunu da al işte böyle, al bakalım.
Ah, olamaz. Hayır anneciğim.
Şimdi imzalayacak mısın bakalım? Seni son defa uyarıyorum.
Oyamaz. İmzayamayacağım.
Bu kadar yeter, işin bitti senin.
Efekan, Ali lütfen bunu yapmış olmayın lütfen. Eğer bizimkiler yaptıysa Osman'ı kaçıracakları tek bir yer var. Benim Kerem komiseri alıkoyduğum yer. Umarım bunu yapmamışlardır. Yoksa beni hiç affetmeyecekler. Birazdan anlayacağız.
Eğer onlarsa arkadaşlar yapmak zorunda olduğum şeyi yapacağım ve bu yüzden bana çok kızacaklar. Hadi bakalım. Ev boş. Şu anda hiç kimse yok. Ne olursunuz düşündüğüm şey olmasın, ne olursunuz. Aşağıya iniyorum bakalım. Hayır, lütfen düşündüğüm şey olmasın. Ha? Bu Ali'nin ayakları. Hayır, olamaz. Ali, Efekan.
Babacım hoş geldin. Hoş geldin baba. Merak etme. Durum kontrolümüz altında.
Ne diyorsunuz siz?
Osman'a senetleri imzalatacağız. Her şeyimizi geri alacağız.
Ne? Osman'ı kaçıran sizdiniz demek. Hayır, olamaz.
Bunu ödeyeceksiniz, tamam mı? Aha!
Baba sevinirsin sanmıştım. Niye üzgün gözüküyorsun?
Bunu nasıl yaparsınız, nasıl?
Senin için yaptık babacığım, tamam mı?
Dikkat polis, teslim olun!
İşte geldiler.
Bir dakika. Yoksa bizi polise mi şikayet ettin? Olamaz baba. Üstünde takip cihazı mı vardı?
Evet, bunu yapmak zorundaydım çocuklar, tamam mı? Çünkü bu yaptığınız çok ama çok yanlış bir şey.
Bize ihanet ettin baba. Seni hiç affetmeyeceğiz.
Başka çarem yoktu, tamam mı? Kerem komiser, buradayız.
Herkes teslim olsun, silahlarınızı bırakın. İşte buradayız, tutuklusunuz.
Üzgünüm çocuklar.
Bize ihanetinin bedelini ödeyeceksin baba. Hazır ol. Sırada intikamımızı senden alacağız.
Sakin ol Arda, yakında seni anlayacaklardır.
Umarım öyle olur Kerem komiser.
Sen en iyisi yukarı çık.
Tamamdır, gidiyorum.
Arda amca, buraya bakar mısın?
Osman, geçmiş olsun evladım.
Arda amca, teşekkür ederim beni kurtardığın için. Merak etme, dükkanını sana geri veriyorum. Karşılığında da hiçbir şey istemiyorum. Tüm senetlere imza atacağım.
Teşekkür ederim Osman. Düşündüğün için sağ ol.
Ama biz onu sabahtan beri dövüyoruz, kaçırıyoruz, hiçbir şekilde kabul etmemişti.
İşte anlatmak istediğim buydu Ali. Umarım beni affedersiniz. <laughs> Olamaz arkadaşlar, çocuklarım benden nefret ediyor galiba. İnanamıyorum buna.
Arda, konuşabilir miyiz?
Tabii ki de işte buradayım.
Yaptıkların için teşekkür ederim. Sen gerçekten çok iyi birisin.
Önemli değil. Umarım çocuklarım da bunu anlar. Arkadaşlar, sizce yaptığım doğru bir şey miydi? Herkes fikrini yorumlara yazsın lütfen. Ali ve Efekan'ı polise ben şikayet ettim. Benim yüzümden yakalandılar. Yaptığım şeyin doğru olduğunu düşünenler lütfen yoruma yazsın. Yanlış olduğunu düşünenler de yanlış yazsın. Umarım ikisi de beni anlar.
Olamaz. Şimdi babamı anlıyorum. Biz ne yaptık böyle arkadaşlar? Evet abi, çok kötü bir şey yaptık. Lütfen herkes bizi affetsin. Herkesten özür dileriz.
Sonunda doğruyu anladınız.
Sizi bu seferlik affediyorum. Artık aramızda savaş olmasın.
Oh be, sonunda her şey tatlıya bağlandı. Umarım böyle devam eder arkadaşlar. Neyse, konuyla ilgili fikirlerinizi yorumlara yazarsınız.
Çaylarımız nerede? Çabuk bize çaylarımızı getirin çabuk. Bak bak, bir de birbirlerine bakıyorlar. Kime diyorum ulan, çaylarımızı getirin.
Anneciğim ben de kurabiye istiyorum.
Çocuğumu duydunuz. Ona da bir kurabiye getirin çabuk.
Ali abi ne yapacağız?
Mecbur söyleneni yapacağız Efekan, sakın sesini çıkarma. Ben çayları götürüyorum, sen de kurabiyeyi götür.
Tamamdır abi.
Tamam, hemen getiriyoruz efendim, hemen getiriyoruz. Sakin olun. Olamaz, Kerem komiser kendine gelmen gerekiyor. Arkadaşlar lütfen herkes yoruma kendine gel Kerem komiser yazsın, tamam mı? Kerem komiser kendine gelirse ancak öyle kurtulabiliriz buradan.
Ve arkadaşlar videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da abone olsun.
Evet, fazla like gelirse belki Kerem komiser bundan etkilenir ve eski haline geri döner.
Bir daha söylersem oraya gelip beynini dağıtacağım.
Tamam Şoker efendim, tamam hemen getiriyorum. İşte kahve istemiştiniz değil mi? Merhaba küçük bey. Kahvelerinizi hemen şöyle bırakıyorum. Çok affedersiniz, çay yani, tamamdır işte oldum bakalım. Hiç önemli değil. Şunların haline bak, leş gibi olmuşlar. Pislik köleler sizi.
Benim kurabiyem nerede?
Küçük bey, Efekan hemen sizin kurabiyelerinizi getiriyor.
Demek benim oğlumu bekletirsiniz ha. Sen şimdi görürsün.
Efendim sakin olun, yanlış anladınız. Lütfen öyle bir şey demek istemiyorum.
Al bakalım.
Aa, kafama!
Olamaz abi. Hayır, hemen kurabiyeleri götürsem iyi olacak.
Anneciğim bunlar çok tehlikeli. İşte kurabiyeler burada. Alayım hemen şunu da, çok kızdırmayayım şunları.
Affedersiniz efendim, küçük bey buyurun efendim, işte kurabiyeleriniz tam olarak burada, buyurun efendim. Teşekkür edeyim. Anne ben oyun oynamak istiyorum.
Tamam canım yavrum, oyun oynarsın o zaman. Bana bak lan, çabuk aşağıya git. Ve benim güzel çocuğumun oyuncaklarını getir çabuk.
Oyuncak mı? Tamam, küçük bey kendisi alsa daha iyi olmaz mı? Yani aşağıda hangi oyuncağı istiyorsa ben bir abime bakayım demiştim. Anne ya ben gitmek istemiyorum.
Ulan bana bak, sen gideceksin tamam mı? Defol lan, defol köle.
Tamam ben gidiyorum, affedersiniz.
Daha olursa senin kafanı yararım ona göre.
Tamam ben gidiyorum. Aha, abi merak etme, kurtulacağız buradan.
Ah, kafama tekme yedim Efekan.
Gördüm canım abim, gördüm.
Sen hala burada mısın? Canım sıkılmaya başladı.
Tamam Şoker Bey, gidiyorum hemen gidiyorum. <laughs> Köle oldun köle. Olamaz. Kerem komiser yaktı bizi. Burası nasıl bir yer böyle? Ay, şuraya bakın. İşte oyuncaklar da burada. İğrenç bir yer burası. Acaba hangi oyuncağı alsam arkadaşlar? Onu mu bunu mu? Minik Kerem'in yaptığı resmine bakar mısınız? Böyle bir creeper çizmiş, bir de ev çizmiş. Bir dakika.
Arkadaşlar bu Kerem komiser polis karakolunu mu çizmiş acaba? Şuraya bakar mısınız? Evet, onu hatırlatmamız gerekiyor. Şu anda zihni çok bulanık. Baksanıza yavaş yavaş kendine gelmeye başlamış. Neyse ben hemen oyuncaklarını götüreyim. Hop bir tane şu zeka küpünü alalım şöyle. Tamam mı? Bakayım şu boyamasını da alalım. Belki biraz daha aklına gelir arkadaşlar, öyle değil mi? Hop şunu da alayım şöyle. Hop şu kalemleri de alayım. Tamam, bunları istemez herhalde. Evet bakalım hemen şunları götürüyoruz. Hazır mısınız? Hop işte tamam gidiyoruz. Küçük bey, küçük bey. Tamam sakin olun. İşte istediğiniz oyuncakları getirdim. Bakın birincisi burada. Bu da çizdiğiniz resimler. Şunu da şöyle koyayım. İşte burada.
Aferin sersem köle.
Ya anne ben Pikachu'yu istiyordum. Anne Pikachu'yu getirmemiş.
Ne? Pikachu'yu getirmedin mi?
Ama hangisini istediğini söylemedi. Hanımım gerçekten söylemedi.
Demek çocuğumun isteğini yerine getirmezsin ha?
Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim anneciğim. Anneciğim imdat, yardım edin.
Gel buraya.
Bilerek yapmadım. Sormayı unutmuştum. Özür dilerim lütfen affedin. <laughs> Anneciğim. Özür dilerim, yapmayın lütfen. Hayır hayır.
Al bakalım.
Aa, kafam.
İşte bu kadar. Merak etme canım oğlum, bir daha asla öyle bir hata yapamaz, tamam mı?
Anneciğim ben parka gitmek istiyorum. Evet dışarı çıkacağım, parka gideceğim.
Dışarısı güvenli değil. Fakirler bizi bulabilir.
Biz de fakirlerin olmadığı bir parka gideriz.
Yaşasın yaşasın, parka gidiyoruz.
Hadi hazırlanın o zaman. Bu salaklar da evi iyice bir temizler o sırada. Hadi gidiyoruz.
Olamaz, nerede arkadaşlar bunların evi nerede? Hemen bulmalıyım. Of, Kerem de kayıp, diğer çocuklar da, ne yapacağız? Ben bunları nasıl bulacağım ya, nasıl bulacağım? İyice kafayı yedim arkadaşlar, inanamıyorum ya, Allah Allah. Ha? Şurada bir yer var. Bu da ne böyle? Ha? O da ne? Tamamdır bu. Kötü bakıcının laboratuvarı. Gizli mahzene iyice de yaklaştım. Burası da bir yere gidiyor. Şuraya bakayım, belki bir ipucu bulurum. Şuna bakar mısınız? Bu bir yemek de neymiş? Ay, ay, iğrenç bir yemek ne lan bu? Ay, kurbağa bacağı bu. Fare kuyruğu da var. Şuna bakın, iğrenç. Evet bakalım, hayır. Bunlar çok tehlikeli. Ama onları bulacağım. Az kaldı arkadaşlar, az kaldı.
Çok eğleneceksin canım oğlum benim, hiç merak etme.
Ha, o ses de ne? Bu taraftan geliyor.
Hadi gel bu taraftan.
Hayır, hemen saklanmalıyım bir yere. Bir an önce of, şurayı şöyle bir pusayım ben iyice, olamaz.
Hadi oğlum benim, bugün çok eğleneceksin.
Evet evet, hadi bu taraftan.
Geliyorum anne, geliyorum baba. Hadi gideyim buradan.
Olamaz, bu Kerem, hemen peşine düşmeliyim.
Olamaz. O eve ben gitmeliyim, işte oralar. Ama bir dakika. Arkadaşlar, Efekan'la Ali ne olacak? Yaralanmış olabilirler.
Hayır, ne yapacağım? Kimin peşinden gideceğim? O mu bu mu? İnanamıyorum, ne yapacağım arkadaşlar?
Ah, Efekan. Ah, Efekan iyi misin? Ah, ah, tamamdır. İşte kalktım. Efekan, Efekan, ah, hayır şu haline bak. Efekan ne oldu, iyi misin oğlum? Kalk çabuk hadi. Gittiler. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
Abi buradan gitmenin bir yolu yok.
Var tamam mı? Onlar nasıl çıktıysa biz de öyle çıkacağız. Hadi beni takip et çabuk. Ah, olamaz arkadaşlar. Onların gitmesi bizim için bir fırsat. İşte burada. Hadi bakalım. Hayır olamaz. Bu da ne böyle bir büyük halkanı var. Bakayım şuna. Aa, o elektrik çarpıyor. Hayır of bir bu eksikti. Efekan haklı. Buradan çıkmanın bir yolu yok. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Olamaz. Sonsuza kadar bu ailenin kölesi olarak mı kalacağız? Hayır.
Evet işte galiba bu taraftan. Of burası da çok darmış ya. Hı, o da ne? Bir merdiven. İşte burası. Ama yukarıda bir çıkmaz var. Ben bu duvarı nasıl açacağım? Yanımda kazma da getirmedim. Bir dakika, burası gizli bir geçitmiş. Evet bakalım, hop şöyle çıkalım. Ha, neredeyim ben? Neresi burası? Arkadaşlar gizli bir geçitle girip çıkıyorlarmış buraya. Evet, buradan şehrin mahzenine iniyorlar. Oradan da direkt şehre çıkabiliyorlar. Bunlar sandığımdan daha da tehlikeli. Olamaz, Efekanları hemen bulmalıyım. Kerem için sonra uğraşırım. Ha, Efekan! Efekan iyi misin? Aslı polis, bizi nasıl buldun? Aha! Merak etmeyin, geldim. Ali! Ali yavrum, ne oldu sana?
Aslı polis lütfen çıkar bizi buradan. Her taraf büyülü bariyerle dolu. Çıkamıyoruz.
Merak etmeyin, gizli geçidi buldum. Hadi gidiyoruz buradan, çabuk acele edin. Hadi beni takip edin. Hadi Efekan kalkabilirsin, hadi yavrum. Hadi çabuk bu taraftan, acele edin acele edin işte. Ha, çabuk. Hayır, herkes saklansın. Olamaz, ne oluyor, geliyorlar mı?
Evet yavrum, bugün çok eğlendik öyle değil mi? Hadi bu taraftan evimize gidelim artık.
Geliyorum babacığım. Merak etme Kerem, senin için de geri döneceğim. Ama önce çocukları güvene almalıyım.
İşte geldik. Umarım o sersemler evi temizlemişlerdir. Ha, bak kan izleri duruyor hala. Neredesiniz lan? Evi niye temizlemediniz? Ha, nerede bunlar? Olamaz, kaçmışlar.
Anne benim kurabiyeleri bile yemişler.
Hayır, nasıl kaçarlar, nasıl?
Onları bulduğumda doğduğunda pişman edeceğim.
Evet arkadaşlar, sonunda kölelikten kurtulduk. Oradan Çıktık. İşte yeraltı mahzeninden buraya geldik. Arkadaşlar, sizin desteğiniz olmasaydı bunu gerçekten asla başaramazdık. Bu yüzden hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz. İyi ki yanımızdasınız. Sırada Kerem komiseri kurtarmak var. Evet arkadaşlar, bulacağız onu.
Oraya bir baskın düzenleyip Kerem komiseri de çıkaracağız oradan.
Siz yine de yorumlara kendine gel Kerem komiser yazın. Belki bir etkisi olur, tamam mı? Umarım yorumlarınızı okur. Bizi desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.